Dilimize Yunanca oto ve mobilis sözcüklerinden geçen otomobil, kendi giden anlamına gelir. Otomobillerden önce bir atın ya da başka bir hayvanın çektiği araçların var olduğu düşünülürse kendi giden sıfatının önemi daha iyi anlaşılır. Şüphesiz otomobile giden yolda ilk adım medeniyet tarihinde de çok önemli bir yere sahip olan tekerleğin icadıdır. Atlı arabaların tarihinin ise milattan önce iki binli yıllara dayandığı bilinmektedir. Aslında otomobil fikrinin ortaya çıkmasını atlı arabaların ve insanların bir yerden başka bir yere daha hızlı gitme isteği uyandırmıştır. Ardından at ya da başka bir hayvanın çekmediği, kendi enerjisiyle gidebilen bir aracın yapılabileceği fikri yaklaşık beş yüz yıl boyunca insanların aklını zorlamıştır. Bu yolda hayali tasarım yapanlar, prototipler deneyenler, hatta örnek bir oyuncak yapanlar bile olmuştur. Buharla çalışan makinelerin keşfi ise aynı mantıkla çalışacak olan ve insan ya da yük taşıyan tekerlekli otomobillerin ilk kıvılcımını ateşlemiştir. Tüm bu fikirler ışığında Fransız Nicholas Joseph Cugnot bin yedi yüz altmış dokuz yılında çalıştırabildiği ilk araba ile bu yolda önemli bir adım atmıştır. Çalışmalara ilk başlayan kişi olan Fransız soylu Cugnot, çalışmalarını bir makineye bağlı, insan gücüne gerek olmadan bir taşıt yapmayı planlayarak başlamıştır. Cugnot, üç tekerlekli, gücünü oldukça büyük bir buhar kazanından alan bir araç tasarladı ve üretti. Bu araç saatte dört buçuk kilometre kadar yol alabiliyordu. Aracın gücünü aldığı kazanın her yirmi kilometrede bir doldurulması gerekiyordu. Buhar yerine elektrikle çalışabilen bir otomobil üretilmesi işin daha zahmetsiz ve pratik olmasını sağladı. İlk elektrikli araba bin sekiz yüz seksen dört yılında İngiliz Thomas Parker tarafından yapıldı. İlk içten yanmalı motorla çalışan arabanın yapılması ise performans, güç, hız ve esnekliği sağlayarak otomobillerin yaygınlaşmasını sağlamıştır. İlk olarak motorlu bisiklet ve motorlu posta arabası icadını yapan Gottlieb Daimler'in ardından Karl Benz, benzinli otomobil olan üç tekerlekli Motorwagen'ı bularak otomobil tarihinde bir çığır açtı. İki büyük mühendisin bir araya gelerek bin dokuz yüz yirmi altı yılında kurduğu Mercedes-Benz otomobil firması şu an dünyada en çok otomobil satışı yapan ve en kaliteli otomobil üreten şirketlerden biri haline geldi. Benz yaygın olarak benzinle çalışan otomobilin mucidi olarak bilinir. Çağdaşları olan diğer Alman mucitler olan Gottlieb Daimler ve Wilhelm Maybach ile aynı anda aynı proje üzerine çalışmışlardır. Ancak Benz önce çalışmasının ardından da içten yanmalı motorun otomobillere uygulanabilirliğini sağlayan bütün süreçlerin patentini almıştır. Karl Benz bin sekiz yüz yetmiş sekizde tasarladığı ilk motorunun patentini bin sekiz yüz yetmiş dokuzda almıştır. Benz bin sekiz yüz seksen beşte dünyanın satmak amacıyla üretilen ve benzin motoruyla çalışan ilk otomobili olan Motorwagen'ı üretti. Üç tekerlekli, önden döndürülen bu arabada motor arka tarafta ve yolcuların tam altındaydı. Üretilen arabalar genellikle Benz'in ürettiği araca benziyordu. Yapılan çalışmaların sonucunda otomobiller daha güvenilir olma ve daha iyi yol yapabilme niteliklerini kazandı. Çok fazla zaman geçmeden atsız arabaların zayıf, dayanıksız ve yetersiz yapılarının otomobiller için uygun olmadığı anlaşıldı. Yavaş yavaş bugünkü modellere benzeyen örnekler görülmeye başlandı. Bu süreçte motor Sürücünün oturduğu yerin altına alındı, dayanıklı ve sağlam lastiklere geçildi. Son olarak ise daha dayanıklı ve kuvvetli olabilmesi için gövdesine çelik kullanıldı. Böylece bir zamanlar hayallerde olan modern otomobil gerçek oldu. Otomobiller daha hızlı ulaşım, daha fazla seyahat, geniş vizyon, keşfetme heyecanı, ulaşılabilir bir dünya ve küreselleşmeye öncülük etti. Ayrıca bugün çok güçlü bir ekonomi ve istihdam kalemi olan inşaat sektörü için yol inşaatları, otopark altyapısı ve otomobillerle değişen şehirlere özel yeni şehir planları arz talebine neden oldu. Arabanın icadı ve seri üretime geçilmesiyle insanların ekonomik ve sosyal yaşayışına değişiklikler meydana gelmiştir. Henry Ford'un ilk kez seri üretime geçerek fabrika işçilerinin de satın alacağı bir otomobil için yeni bir maliyet ve üretim analizi yapıp başarması ise bugünkü otomobil çeşitliliği, otomobil sayısı ve otomobil endüstrisinin zenginliğinin ana nedenidir. Sadece otomobil tarihinde değil, günümüz endüstrisinin de dönüm noktalarından olan bantlarla seri üretim konusunu Henry Ford bin dokuz yüz sekiz yılında gerçekleştirerek o zamana kadar yalnızca zengin bir azınlığın binebildiği otomobilleri herkesin satın alabileceği araçlara dönüştürmüştür. Böylece küresel çapta bir etki yaratmış ve bir ihtiyaç olarak otomobil kullanımının önü açılmıştır. Bu tarzda videoların gelmesi için lütfen kanalımıza abone olun, bizimle görüşlerinizi paylaşın ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.